Ee,
Tarihte e, bu sözünüzle alakalı olarak tarihte e, bilgiye entelektüel amaçla bakılmamış da e, bilgi adeta bizi yeniden inşa eden, şekillendiren, hayatımıza hayat katan, soluğumuza soluk katan bir iksir olarak görülmüş yani.
evet, bu çok önemli gerçekten.
E, günümüzde biraz daha bilgiye entelektüel e, düzlemde bakıyoruz. Bilgiyi üst üste yığmaya bakıyoruz. E, söz meclislerinde e, zaman zaman işte birileriyle boy ölçüşüyoruz.
Evet.
Entelektüel efendim caka satıyoruz gibi.
Bu söylediğiniz şey çok önemli.
Evet.
Bu noktada e, biraz durmanın faydalı olacağını düşünüyorum. Bir Müslüman e, niye ilim öğrenir? İşte az önce İmam Serahsi merhumun ifadesinde de geçti. E, en faziletli ilim ilmi haldir. Bir insanın kendi e, içinde bulunduğu ahvale ilişkin dini ahkamı, dini hükümleri öğrenmesi en faziletli iştir o insan için. En faziletli amel de bulunduğu durumu, istikameti muhafaza etmesidir. E, bu şunu gösteriyor. Bir insanın, e, bir Müslümanın daha doğrusu ilim öğrenmedeki en temel maksadı, bilgilenmedeki en temel maksadı. İlim derken belki biraz daha teknik bir şeyden bahsediyor evet. gibiyiz ama bilgilenme dersek buna daha bir yerine oturacak sanki. Bilgilenmedeki en temel maksadı e, onu amele dönüştürmektir. Yani e, kuru bir entelektüel e, formasyon kazanmak için, senin de dediğin gibi işte dost meclislerinde caka satmak için, ne kadar bilgili bir insan olduğunu göstermek için filan Müslüman bir şey öğrenmez. Amele dönüştüreceği şeyi öğrenir ve öğrendiği andan itibaren de amele dönüştürür. Çünkü e, ne kadar fazla öğrenirseniz o kadar fazla sorumlu oluyorsunuz. O bir emanettir, o bir yüktür. E, çok fazla şey bilmek, çok fazla mükellef olmak anlamına geliyor. Çünkü e, çok fazla şey bildiğiniz zaman bildiğiniz şey oranında dindarlığınızın, takvanızın artması gerekiyor. O bilgi, o ilim sizi buraya götürmüyorsa helaka götürüyor demektir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ulema-i su tabiriyle ifade edilen, ifade buyurduğu şey bu.
Evet.
İlmin insanda hasıl ettiği en olumsuz, en negatif netice bu. Yani ve bundan şiddetle sakındırılmışız biz. İlim insanda amele dönüştürülmek üzere öğrenilir. Öğrendiğimiz şeyle biz hemen amel ederiz. Amel etmek için öğreniriz. Kuru bir e, entelektüel seviye edinmek ya da işte bir beyin zihin jimnastiği yapmak için bilgi öğrenmeyiz. Bu, bu söylediğin nokta çok önemli.
Hadis-i şerif de zaten bunun altını çiziyor çok kalın çizgilerle. Not aldığım bir hadis-i şerif meali var burada hocam.
Evet.
Kim ilmi alimlerle rekabet etmek, sefihleri yani cahilleri mat etmek ve insanların yüzlerini kendisine çevirmek için öğrenirse Allah onu ateşe atar.
Bir daha okuyalım.
Kim ilmi alimlerle rekabet etmek, sefihleri mat etmek ve insanların yüzlerini kendisine çevirmek için öğrenirse Allah onu ateşe atar. Hadis-i şerif sahih. لِيُجَارِيَ بِهِ الْعُلَمَا لِيُمَارِيَ بِهِ السُّفَهَا şeklinde. Yani evet, ilmin e, az evvel ifade ettiğimiz amaçlarla tahsil edilmesi yahut kitap okumanın az evvel ifade ettiğimiz amaçları taşıması gibi durumların Allah katındaki arka planı, gerçek değeri hadis-i şerifte ortaya konulmuş oluyor.
Elbette ilim kişide e, teslimiyet hasıl etmeli. Yani e, en baştan şunu tekrar vurgulamakta fayda var. E, en baştan insanın şunu sorması lazım. Ben niye öğreneceğim? Bir şey öğrenmek maksadıyla yola çıkan bir insan bu soruyu kendisine sormalı. Niye öğrenmeliyim? Yani öğrendiğim bu şey bende nasıl bir netice hasıl edecek? Ben bir kariyer mi yapmak için öğreniyorum? Yoksa e, konuştuğum zaman sözüm dinlensin diye mi öğreniyorum? E, yoksa amele dönüştürmek için mi öğreniyorum? Bu çok önemli bir şey. E, öbür türlüsü e, bir süre sonra dinin entelektüel bilgi nesnesi haline dönüştürülmesine yol açıyor.
Evet.
İsteyin, isteyin ya da istemeyin bu neticeyi ama gideceği yer orasıdır. Amele dönüşmeyen her dini bilgi, dinin bilgi nesnesi haline dönüştürülmesine yol açıyor.
Evet. Hocam reklam arası vermemiz gerekiyormuş. İnnemel a'malu bin niyyat. Ameller niyetince değer kazanır hadisiyle bu bölüme son verelim.
İnşallah.
Reklamlardan sonra